Bugün sizlerle birlikte Tocaboca Avatar World yani oynuyoruz o zaman. üç iki bir diye başlayalım. Akşam yapalım. Hadi o zaman. Ay akşam oldu ya. Biz böyle dışarı çıkmıştık. Kızım da gitti odasına. Umarım uyumuştur. Ay ben de hemen geleceklemeyeyim. Bir önce uyuyayım. Şuradan giyineyim ben de. Hadi siz de artık güzelce giyinin uyuyun. Ben de şöyle giyineyim uyuyayım. Hmm. Hadi ben uyuyacağım. Bu arada arkadaşlar bu çantayı çıkarmak istiyorum ben. Hemen şu vücut yapalım buradan. Tamam yaptık. Ay vallahi hiç şey uykum vardı ya. Hadi o zaman. Vallahi ben uyuyacağım şimdi. Sonra da karışmam, haberiniz olsun. Ben uyuyorum. Aa, hadi iyi geceler. Şu ışıkları da kapatalım. Şu perdeleri de çekelim uyuyalım. Ya Allah'ım çocuğu da bana bıraktı ya. Ben ne yapacağım şimdi ya? Eski güzel kızım gel, ben senin üstünü değiştireyim de uyuyalım artık. Canım senin kıyafetlerin nerede? Pijamaların. Hah, burada pijamalarım. Bu değil mi senin pijamaların? Evet baba bu. Tamam çocuğun annem, annen sana hiçbir şey pijama vermediği için alamadım çocuğum, tamam. Şimdi dur bakalım bana pijamalarını giysin. Vallahi uykum geldi ya. Böyle uyumak ne güzel bir şeymiş. Akşama kadar uyuyorsun. Oh mis. Ay. Am nam nam nam. Uykum geldi benim ya. Vallahi çok pis. Ben de şöyle ayakkabılarımla uyuyayım. Hadi bakalım. Kızım sen de hadi git. Hadi uyu. Baba ben nerede uyuyacağım? Ya kızım git yatağında uyu işte. Biz, sen biz siz bana yatak almadınız ki. Kızım git uyu. Uf ya. Uf, neyse ben yukarı çıkayım. Yaramaz kız. Ay kardeşim de uyanmış ya. Bu ablam da bakmıyor bu çocuğa. Abla abla kardeşim uyanmış. Ya dur kardeşim bir ya. Ya tamam Allah Allah. Bu, bu da uyuyor ya. Ya abla annemler bizi uyutmadı. Benim yatağım var ki. Ya bana ne Allah Allah ya. Öf. Hadi ben uyuyacağım, çıkın odadan. Saçmalama abla.
Öf bana ne ya, Allah Allah. Ya gidiyorum annemi çağıracağım ya. Of yeter ya. Allah Allah. Annem şimdi görür. Şimdi görür annem. Anne anne. Ay kızım ne bağırıyorsun, ne oldu? Ya kardeşlerimi niye bana gönderdin? Kızım ben sana göndermedim ki kardeşlerini uyutsun diye baban. Kardeşini uyutsun, yatağına koysun. Anne kardeşim yatağım vallahi mı? E tamam işte bizim burada yatardı. Ya anne kardeşim de uyanmış zaten. Almış kucağına. Kızın yatağı yok, sizin yer yok. İki kişilik o yatak. Ya kıyamam. Babası var ya o babası. Gitmiş çocukları yalnız bırakmış. O benim oğlum da uyandı. Of ya. <laughs> Ya. Annemle bize kızıyor. Ya ne yapayım, gelmişler odama ya. Durmuyorlar. Bana ne anne ya. Kızım kızmak zorunda mısın Allah? Bana ne, ben uyuyacağım. Çıksın odadan. Üstümü değiştirip uyuyacağım ben ya. Benim pijamalarım yok bile. Hemen pijamalarını alalım. Bir sinirli kız arkadaşlar. Ama gerçekten haklı bence. Bence haklı. Siz de eğer haklı bulduysanız o güzel kızı yorum yapmayı unutmayın. Bu arada bu kızdaki de pijamalarını istiyor ya. Gelsin kendi alsın, biz pijama mı götüreceğiz kız bir de. Allah Allah ya. Değişik bir kız. Hemen bunları alalım. Çok sinirli bir kız. Kıza benziyor arkadaşlar. Hemen gidelim yoksa bizi öldürecek vallahi. Of kızımın kıyafetleri de burada kalmış. Alayım şöyle. Tamam bunları da bey alır artık. Of ya bu komşunun evinde mi kalmış eşyalarım? Şu makyajlarımı da şöyle alayım. Güzel kendime makyaj yaparım. Arkadaşlar bu sinirli kızla ne olacak? Ama çok sinirli aslında değil. Kardeşleri çünkü gelmiş onu rahatsız ediyor. O yüzden sinirlenmiş. Anne senin makyaj malzemelerin de burada kalmış. Giderken götür. Tamam kızım, şu pijamalarını al ayrıca buldum. Tamam anne, ben makyaj malzemelerini şuraya, şuraya koyuyorum. Kız da makyaj yapalım. Ay tamam kızım tamam. Bak kardeşlerine kızdın ama ne oldu? Yine onlar haklı çıktı. Ya anne ne yapayım, onlar odama sessiz sessiz gelmesinler o zaman. Of ya sinirlendim işte. Kızım ama kızmayabilirdin. Haklısın sen ama yani. Kardeşlerine kızmakla haklı olamazsın. Zaten hep sen de onları koruyorsun anne. Hiç bana demiyorsun kızım sen haklısın de diye.
Eh ne yapalım kızım? Yapacak bir şey yok. Hadi uyu bakalım. Uf tamam. Bu pijamaları da sevmiyorum zaten. Kızım nereni sevmiyorsun ya? Ya seviyorum ama şunu söyledim işte anne ya. Neyse bunlar çıksın odamdan. İstemiyorum ya. Uyuyacağım diyorum ya. Uf ya kimse beni anlamıyor mu ya? Anlamıyor musunuz beni ya? Ben uyuyacağım diyorum kardeşim çık. Çocuğu düşürdün yavaş be yavaş. Anne biz çıkarım bu deli ya. Gel oğluşum benim. Gel bakalım. Tamam kızım sen de yatağın yok diye alma anneciğim. Hadi uyu bakalım annem. Kızım sen nerede uyuyacaksın bakalım? Bilmiyorum anneciğim ben çok korktum. Of ya ben çok korktum. O anne ya. Tamam kızım tamam sakin sakin. Hadi gel gidelim biz. Korkmana gerek yok. Ablan seni hiçbir şekilde korkutamaz. Tam şu anlıklarını da alalım. Bunları da burada bırakmışız. Enge enge. <laughs> Bak kardeşin de aldı. Anneciğim. Şunları da şöyle koyalım da. Bu yaramaz kızın hali ne olacak Allah aşkına? Hadi gel anneciğim. Anne burada yer yok ki. Ee, evet yer yok. Doğru söylüyorsun. Anneciğim ne yapacağız biz ya böyle? İstiyorsan sen uyu yani. Uf anne ya. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yan yanmıyorsunuz. E ne yapalım? Gel uyuyalım ama. Ay kızım benim çok uykum var ya. Uyuyacağım ben biraz. Üf, tamam ya. Ben burada böyle oturuyorum. Üf ya. Kızım kusura bakma anneciğim. Uyudu bile. Uyumuyor. Beni kimse uyuyor. Beni kimse sevmiyor. Beni niye uyutmuyorsunuz? Kızım sessiz ol. Uf ya, uf ya. Uf ya. Sevmiyor, işte benim sevmiyor. Of ya, of. Of. <laughs> Bana ne ya? Of ya, ağlayacağım ya. Ee. Sabah olunca. Sabah olmuyor buradan. Ay, sabah olmuş ya. Ay annem hala uyanmıyor.
Hı, uyandım. Kızım dün gece uyuduğum için çok özür dilerim. Çok uykum vardı. Benim uykum var ama anne, ayakta uyuyorum. Tamam. Anne çok uykum var. Ya ayakta uyuyor. Kızım kızım uyan. Ya anne ne uyuyor ya? Çok uykum var. Anlamıyor musun? Yeter ya yeter. Tamam ağlama canım. Gel bakalım. Üstünü değiştirelim. Sonra sana gerçekten güzel bir ranza almaya gideceğim. Hatta beraber gideceğiz. Gerçekten mi? Anne, anneciğim. Gerçekten güzel kızım. Sen böyle ağlama benim güzel kızım Emi. Sana çok güzel bir yatak alacağım söz. Hadi ben giyineyim gidelim güzelce yatak almaya. Ben aslında sana çok inanmadım ama hoş. Kızım anne inanılmaz mı çocuğum? Sen de ne biçim çocuksun oğlum yani. Değişik değişik. Ya bana ya ne biçim diyorsun? E kızım ne yapayım, değişik değişik hallerim var. Uf ya anne şimdi çok gıcıksın. İşte anneciğim anne öyle söylenmez. Hadi gel gidelim bir tanem. Tamam özür dilerim. Hayatım biz ranza almaya gidiyoruz. Artık bu çocuk yeter yani. Bu çocuk bıktı. Ranza mı almaya gidiyorsunuz? Ya ne sabah sabah paralı mı harcıyorsunuz? Ya saçmalama, bu çocuk dün gece hiç uyumadı. Ne? Ya kıyamam. Ya anneciğim, ay babacığım niye uyumadın sen? Sizin yüzünden çocuğu uyutmamışsın. Bir yatağı bile yok çocuğun. Yani sabahtan beri sana anlatıyorum ama anlamıyorsun. Uf tamam ya. Ben de işe gideceğim Allah Allah o zaman. Evde durmamı istemiyorsunuz söyleyin, çekip gideyim Allah Allah. Ya evde durmam mesele değil. Onu demiyorum ben. Ne diyorsun o zaman ne? Ben diyorum ki çocuğa bir tane ranza alsam ne olur? Ya tamam alırız, git al her şeyi harca tamam mı? Beni böyle sızdırıyorsunuz ya. Yeter vallahi söylenip duruyorsunuz ya. Ben gidiyorum işte. Neyse ben işe gideceğim. Tamam git aman Allah'ım. Kızım biz çıkıyoruz. Tamam anne tamam. Ay bu da değişik ya. Neyse gel kızım biz gidelim. Gerçekten bu çocuklar çok değişik arkadaşlar. Biraz da bile almıyorlar. Çocuğun hiç yatağı yok değil mi arkadaşlar? Videoyu sen size nasıl olmuş şu an? Bence güzel bir video. Çok kızdılar bunlar. Çok kızdılar. Niye bu kadar kızdılar ben de anlamadım valla. Alt üstü beşik alacaklar. Yani bir ranza alacaklar ama almıyorlar.
Gel kızım, bunlar çok uygun. Bak sana bunlardan alacağız. Aldık ranzayı. Hadi gelin açalım. Ama bunları koyacak yerimiz yok bizim. Hemen üste çıkalım. Bu arada bebişimizi de alalım. Buraya gelsin bebişimiz. Hı, anne hadi açalım şu ranzayı. Tamam kızım gel şöyle dur. O benim bebişim. Şimdi şöyle asansörün bu tarafına koyacağım ama olacak o kadar artık. Gel bakalım bebeğim. Kızım bak bu turuncu olan senin. Yes. Anne ben birazcık uyuyacağım. Ben turuncu sevmiyorum. Olsun. Artık bu bir şeye ihtiyaç kalmadı böylece. Artık bir çözümünü de sunardık. Bence çok güzel oldu. Şimdi kızım gelsin de bu güzel yatakları görsün. Kızım uyan bakayım. Ay anne ne oldu ya? Bugün bir de benim arkadaşlarımla partim vardı. Tamam canım kızım ama gel bak. Ay ne oluyor? Çiçek geldi yanlışlıkla. <laughs> Anne çiçeği aldı yanlış gibi yine değil. Tamam güzel kızım yürü yürü gel. Bak kardeşlerin yataklarına. Anne biz buradan nasıl gideceğiz? Bak kızım burada yol var görmüyor musun? Ha. Ya kardeşim bir kalk. Ben de diyeyim ya benim çok uykum var ya. Bir dur kızım uyusun çocuğum. Sabahtan beri uyumuyor o. Ha. Tamam sen kalk o zaman bebiş. Ya Allah'ım. Deneyeceğim anne Allah Allah. Anne çok güzel. Anne bu benim oğlum. Ne aldı ne aldı. Bak kardeşimin yatağı orada olsun. Anne bu daha çok kocaman. Hayır kızım kardeşine sığmıyor. O yüzden mal. Anne bari bu bebek oraya yatsın. Gel bebiş seni oraya yatıracağım. Gel gel gel. Benim yatağım olacak artık. Kalk buraya gel.
Hemen burada yatayım ben. Kızım ya çocuk. Oğluşum. Eh. Gel bakalım bebeğim. O kapıdan göreceksin şimdi. Kızım ben buna bir sürü para verdim. Kalk şuradan bakayım. Ya ama anne. Ya oğlum neden ya? Neden bana ben yatak almıyorsun? Kızım sen dün cezanı gördün. Sen kardeşine yatağını vermedin. Çünkü sen onunla beraber yatabilirdin ama artık yatmayacaksın. Of ya ben sanki ne yaptım? Neyse istemiyorum zaten ben. Ben de üstümü değiştirip kardeşlerime gidiyorum ya. Sizle uğraşamayacağım artık. Bunu giyineceğim ya. Allah Allah ya. Bana hiçbir şeylerini vermiyorlar. Bir de diyorlar ki sen beni sevmiyormuşsun. Böyle diyorsunuz aynı gıcıklar gibi. Hemen de bana almazsan alma, benim güzel kankilerim var. Bana onlar istediğim elbiseyi alır bir kere. Ha alırlar, paraları bulursa alırlar çocuğum. Ya suş. Allah Allah ya. Delirtiyor sabah sabah beni de. Bu nasıl oldu? Güzel crop. Bu çok küçük Allah. Bunu yeneceğim ben. Uf ya aman çık lan. Uh. Kızım ne yapıyorsun? Bana ne? Hadi ben kaçar bye. Ay kaçarsan kaç vallahi. Güzel çocuklarım uyusunlar. Ben de gidip uyuyayım artık. Evet arkadaşlar, siz videomuzu nasıl buldunuz yaramaz küçük bıdır kız? Yine yaptı yapacağını. O zaman videomuz burada bitsin. on bin olmamıza çok az kaldı. Bakın arkadaşlar sekiz yüz seksen sekiz abone olmuşuz. Lütfen on bin olalım. Sizi çok seviyorum. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz canlarım.